Merhaba arkadaşlar, bu videoda bu hafta sınıf rehber öğretmenlerinin yapması gereken sınıf rehberlik planları hakkında onlara nasıl müşavirlik edebileceğimizi işleyeceğiz. Bizim bu videoda kullanacağımız ve haftalık tarihlerin yazılı olduğu yıllık sınıf rehberlik planı taslağını Telegram grubumuzdan indirebilirsiniz. Ayrıca kazanım yazarken kazanımları rahatça kopyala yapıştır şeklinde planımıza atabilmemiz için kazanımları Excel dosyasında birleştirdik. Bu dosyayı da Telegram grubumuzdan indirebilirsiniz. Bu videomuzda biz de bu iki dosyayı kullanacağız. Gördüğünüz gibi sınıf rehberlik planının içerisinde haftalık tarihlerimiz zaten mevcut. Aynı zamanda ara tatil ve yarı yıl tatilleri de yazılmış durumda. Şimdi bizim yapmamız gereken şey MEBBİS e-rehberlik sistemini açıp yıllık programımızda sınıf öğretmenleriyle birlikte yaptığımız çalışmaları bu plana ortak olacak şekilde aktarmak. E-rehberlik modülü yıllık RPD programı kısmına girdiğimiz zaman öncelikle Eylül ayını yapacağımız için Eylül ayındaki programımızı açıyoruz. Eylül ayında sınıf rehberliği ile ilgili yaptığımız, örneğin ben burada kendimden bulacağım. Örneğin ribalarımızı uyguladık öğrencilerle. Hemen buradan seçip kopyala diyoruz ve sınıf rehberlik planımıza dönüp tarihine de bakalım. Tarihimiz gördüğünüz gibi Eylül'ün 17'sinde gerçekleştirmişiz. 17 Eylül'ün olduğu haftaya, yani bu hafta yapıştırıyoruz. Tabi uygulama ve değerlendirmeyi biz aynı hafta yaptığımız için uygulamanın sonuna bir de değerlendirme yazıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz e-rehberlik modülüne. RIBA uygulamasının haricinde sınıfla birlikte yaptığımız başka ne var diye bakıyoruz. Evet, sınıf öğretmeniyle birlikte bir de psikososyal destek hizmetleri toplantısı gerçekleştirmişiz 25 Eylül'de. Planımızı açıp 25 Eylül'ün olduğu haftaya bunu da atacağız. Ama 25 Eylül'ün olduğu hafta kazanım da yazacağız. Örneğin 8. sınıf rehberlik planı yapıyorsak. O yüzden bunu en alta yapıştırıyoruz ve buraya yazıyoruz. Tarihini tekrar bakalım, 25 Eylül. 25 Eylül'de bu toplantı gerçekleşti diye bakıyoruz. Aynı şekilde yıllık programımızın Ekim ayına bakıp onu da birlikte yapalım. Programdan Ekim ayını seçiyoruz. Evet, Ekim ayında örneğin 8. sınıfları yapıyoruz ya da 5, 6, 7, 8 fark etmez. Bütün sınıf öğretmenleriyle ortak yapacağız zaten çalışmaları. Bakıyoruz.
Program hazırlama, evet. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyon toplantısını gerçekleştirmişiz 9 Ekim'de. Sınıf rehberlik planımızı açıyoruz. Bu tarihlerde artık kazanım yazacağımız için bu toplantıyı en aşağıya 9 Ekim diye yazıyoruz. Aynı şekilde başka yaptığımız çalışma varsa buradan sağ tuş tıklayıp ekle deyip boşluk açıp bu boşluğa yaptığımız farklı çalışmayı yapabiliriz. Şu anda benim başka çalışmam olmadığı için bu işlemi yapmıyorum. Buradaki kutucuklar bana yeterli ve bu şekilde devam ediyorum. Ekim ayına tekrar bakıyorum. Başka yaptığım bir şey var mı diye. Evet, örneğin web geliştirme birimi toplantıları var. Bunu sınıf öğretmeni rehberlik çalışmasının içine dahil etmeyebilir. Eğer sınıfında kaynaştırma öğrencisi varsa o zaman dahil edebilir. Bunu da yine alıp sınıf rehberlik planında örneğin ekle dedim, satır açtım. Buraya yapıştırabilirim. Ayın kaçında yaptığımıza bakıyoruz. 19'unda gerçekleştirmişiz. Örneğin buraya 19 olarak tarihimizi girdik. Satır ekleyince gördüğünüz gibi kutucuklar bölünmüş olabiliyor. Onları yukarıdan birleştirebilirsiniz tekrar. Ekim ayına geri dönelim. Ekim ayında başka yaptığımız bir şey var mı? Sınıfla ilgili başka yaptığımız bir şey yok. Aynı şekilde diğer aylara da bakıyoruz. Kasım'a, Aralık'a, Ocak ayına bakıyoruz ve bizim ve sınıf rehber öğretmeninin ortak yaptığı, bizim de planımızda yer alan maddeleri bu şekilde sınıf rehberlik planına ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, az önce Eylül ve Ekim aylarını birlikte yaptığımız sınıf rehberlik planımızın ben tüm aylarını yıllık programa bakarak güncelledim. Gördüğünüz gibi Eylül ayında sınıf rehber öğretmeni ile yaptığım ortak çalışmalar, Ekim ayında yaptığım ortak çalışmaları, Şubat ayında yapacağımız ortak çalışmaları, Mayıs ayında ribaları tekrar yapacağımız için ribaları, uygulama ve değerlendirme yapacağımız için yine buraya değerlendirme de diye girebiliriz. Ve Haziran ayında yapacağımız toplantıları, yani bizim ortak çalışmalarımızı sınıf rehberlik planına işledim. Bu tüm sınıflarda 5, 6, 7, 8. sınıflarda ortak olacaktır bu kısım. Çünkü tüm sınıf öğretmenleriyle gerçekleştiriyoruz. Toplantıları da ribaları da tüm öğrencilerle gerçekleştireceğimiz için 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda buraya kadar olan durum, buraya kadar yazdıklarımız ortak olacaktır. Bunu tüm sınıflarımıza ortak olarak koyabiliriz.
Sınıf rehberlik planında bir diğer yapmamız gereken şey de şu. Örneğin 8. sınıfların yıllık rehberlik planını hazırlarken 8. sınıflarda seminer yapacağımız çalışmaları ya da o sınıfa yönelik yapacağımız tüm çalışmaları sınıf rehberlik planına ekliyoruz. Örneğin 8. sınıflarla ilgili Kasım ayını birlikte hazırlayalım. Bunun için yine tekrar yıllık programımıza geri dönüyoruz ve Kasım ayını örnek olarak yapacağımız için Kasım ayını seçiyoruz. Örneğin Kasım ayında 8. sınıflara yönelik sınav kaygısını işleyeceğiz. Sınav kaygısını yine yıllık programımızdan kopyalıyoruz. Ayın 2'si ile 6'sı arası işleyeceğiz. Sınıf rehberlik planımıza gidip yine boş olan sütuna sınav kaygısını yapıştırıp 2'si ile 6'sı arası olacak şekilde sınıf rehberlik planımıza işliyoruz. Kontrol ediyoruz. Kasım ayında başka 8. sınıflarla yapacağımız bir çalışma var mı? Yok. Ben yıllık programıma EBA'dan video göndermelerde ekledim. Bu video göndermeleri sınıf rehberlik planına eklemiyorum. Çünkü sınıfın içerisinde yapacağım bir etkinlik değil ya da sınıfın canlı dersini alıp yapacağım bir etkinlik değil. O yüzden bunları sınıf rehberlik planına işlemiyorum. Yine aynı şekilde 8. sınıfların planına devam ederken örneğin Ocak ayını da birlikte yapalım. Bunun için de yine yıllık programımıza geri dönüyoruz. Ocak ayını seçiyorum. Ocak ayında 8. sınıflarla yapacağım bu veliyi. Evet, bilinçli teknoloji kullanımını işleyeceğim. 8. sınıflarda örnek veriyorum. Ayın 4'ü ile 8'i arası işleyeceğim. Sınıf rehberlik planına gidip boş olan haftaya yapıştırıp bunu ayın 4'ü ile 8'i arası olarak belirtiyorum. Gördüğünüz gibi Ocak ayını da bitirmiş olduk. Bu ortak çalışmaları sınıf öğretmenlerinin karıştırmaması için kalın şekilde yazabiliriz. Kalın olanları bizim kullanacağımızı belirterek zaten ortak yaptıklarımızı kalın yapmıştık. Sınıf öğretmenleri kendi çalışmalarını kalın olmayan şekilde yazabilir. Bu şekilde karışıklığın da önüne geçmiş olabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kasım ve Ocak ayını birlikte yaptığımız şekilde ben tüm aylarda sınıfa girip 8. sınıflara gidip yapacağım çalışmaları sınıf rehberlik planına işledim. Örneğin hedef belirleme Ekim ayında ya da Kasım ayında sınav kaygısı ya da Ocak ayında bilinçli teknoloji kullanımı, yine Aralık ayında zaman yönetimi gibi benim yapacağım çalışmaları sınıf rehberlik planına işledim. Şimdi bu benim sınıfta yapacağım çalışmaları sınıf öğretmeni de boşta kalan haftalara 8. sınıf kazanımları yazacağı için Karışmaması adına kendi yapacaklarımı kalın şekilde yazabilirim. Ve bu işlemi tamamladıktan sonra planımızda şu kısma şöyle bir ibare yazabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi planda bu kısma planda yer alan kalın punto ile yazılmış çalışmalar okul psikolojik danışmanı tarafından yapılacaktır diye bir not ekleyebiliriz. Böylelikle okul müdürümüz de sınıf öğretmenimiz de bu planda bizim kalın şekilde yazdığımız çalışmaları sınıfla birlikte bizim yapacağımızı anlayabilir. Yine videonun başında da söylediğimiz gibi ribalar ya da toplantılar tarihleriyle beraber tüm sınıflarda aynı olacağı için 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda ortak olarak kullanabilirsiniz bu kısımları. Ancak 8. sınıflara yapacağımız hedef belirleme ya da sınav kaygısı gibi çalışmaları tarihleriyle birlikte diğer sınıflarda farklı olacağı için her sınıf rehberlik planında okul rehberlik ve psikolojik danışma programınızı ay ay bakıp buraya aktarmanız gerekmekte. Örneğin 7. sınıfı yaparken okul rehberlik psikolojik danışma programını açıp 7. sınıflara yönelik çalışmalarınızı ve tarihlerini, 6. sınıfları yaparken 6'ya yönelik olan konu başlıklarını ve tarihleri, 5. sınıf rehberlik planını yaparken 5. sınıfa yönelik olan konu başlığı ve tarihlerimizi eklememiz gerekiyor. Plan üzerinde bu çalışmaları biz yaptıktan sonra sınıf rehberi öğretmeninin yapacağı şey ise şu: her haftaya 8. sınıf kazanımlarını eklemek. Örneğin 8. sınıfla biz de yapalım. Kazanım listesini açıp 8. sınıfların ilk kazanımını kopyalayıp sınıf rehberlik planımızın ilk haftasına yapıştırıyoruz. Yine aynı şekilde ikinci haftasını, yani ikinci kazanımını kopyalayıp sınıf rehberlik planımızdaki ikinci haftaya bu kazanımı da yapıştırıyoruz. Burada sınıf rehber öğretmenleri kazanım ekleyip çıkartma işlemi yapamıyorlar. Ancak şöyle yapabilirler. Örneğin 3. hafta, yani 3. kazanımını alıp sınıf rehberlik planlarında 3. haftaya değil daha ileriki bir haftaya, örneğin Kasım ayına yapıştırabilirler. Yine aynı şekilde ileriden bir kazanımı alıp daha baş tarafa da ekleyebilirler. Ekim ayını da birlikte bitirelim. Evet, gördüğünüz gibi sınıf rehber öğretmenimiz de kazanımları yazdı ve Eylül ayı, Ekim ayı sınıf rehberlik planımızda 8. sınıflar için yaptığımız sınıf rehberlik planı da tamamlanmış oldu.
Burada en çok gelen sorulardan bir tanesi sınıf rehberlik planında biz 21 Eylül'de bu kazanımları işlemeye başlamadık. Peki her haftaya bir kazanımımız var. O zaman planımızı şu andan itibaren başlayıp nasıl yetiştirebiliriz? Bununla ilgili de şöyle bir formül geliştirebiliriz. Kazanım listesinde gördüğünüz gibi bazı kazanımlar 2 hafta işleniyor. Bu kazanımları tek hafta işleyip geçebiliriz. Böylelikle elimizde fazladan hafta kalmış olur. Örneğin burada 8 ve 9. haftanın kazanımı bir kazanım 2 hafta işleniyor. Ya da 20 ve 21. hafta kazanımı bir kazanım 2 hafta işleniyor. Ya da yine aynı şekilde 25-26. kazanım, yani o haftanın kazanımı 2 hafta işleniyor. Bunun gibi birkaç örneğimiz var. Bu kazanımları kısaltıp 2 hafta yerine 1 hafta işleyip planımızı şimdiden sonra başlayıp da yetiştirebiliriz. Yine bu şekilde sınıf rehber öğretmeni kazanımları her haftaya yerleştiriyor ve bizim Eylül-Ekim'de yaptığımız gibi tüm ayları doldurup sınıf rehberlik planını tamamlamış oluyor. Bu planı tamamladıktan sonra öğretmenin adı soyadı kısmına öğretmen sınıf rehber öğretmeni adı soyadı yazılıyor ve sınıf rehber öğretmeni imzalıyor. Okul kurum müdürü kısmına okul müdürü adı soyadı yazılıyor ve okul müdürü imzalıyor. Bizim bu planda herhangi bir imzamız söz konusu değil. Çünkü biz bu planla ilgili sınıf rehber öğretmenlerine nasıl yapılacağına dair müşavirlik sağlıyoruz. Ama bu planı kesinlikle psikolojik danışman ya da rehber öğretmenler hazırlamıyorlar. 5. sınıf rehberlik planına geçtiğimizde ise aynı 8. sınıfta yaptığımız gibi ribalar ve toplantılar ya da sınıf rehberlik programının tarihleri bütün okulda aynı olacağı için 5. sınıfa da 8. sınıf planımızdan kopyala yapıştırla alabiliriz. Yine aynı şekilde bunları 6 ve 7. sınıflarda da aynı şekilde kopyala yapıştır yöntemiyle alabiliriz. Ancak 8. sınıflarda yapacağımız sınav kaygısı ya da zaman yönetimi gibi örneğin yapmıştık 8. sınıflarda. Bunları 5. sınıflarda yapsak bile tarihleri farklı olacağı için okul rehberlik ve psikolojik danışma programını açıp her ay 5. sınıflarla ilgili yapacağımız çalışmaları plana eklemeliyiz. 5, 6 ve 7. sınıflarda tartışma konusu olan ve iki farklı yöntemin uygulandığı konuya değinmek istiyoruz. Bu konu şu. 5, 6 ve 7. sınıflarda rehberlik dersi yok ama bu sınıfların kazanımları var. Şimdi planımıza aynı 8. sınıflarda olduğu gibi her haftaya bir kazanım ekleyebiliriz.
Ancak burada şöyle bir problemle karşılaşacağız. Sınıf rehber öğretmeni her hafta bu kazanımı işlemek için 40 dakikalık bir süre bulamayacağı için, çünkü rehberlik dersi yok, bu kazanımları işleyemeyecektir. Doğal olarak sınıf rehberlik planı işlevsiz ve uygulanabilir olmayan bir şekilde hazırlanmış ve onaylanmış olacaktır. Bunun yerine kendimin 3 senedir yaptığı gibi ben 5, 6 ve 7. sınıf rehberlik planlarında kazanım yerine rehberlik faaliyeti eklemeyi uygun görüyorum ve sınıf öğretmenlerine de bu şekilde yönlendiriyorum. Sınıf öğretmenleri de kazanım eklemek yerine rehberlik faaliyeti ekliyor. Örneğin Kasım ayının ilk haftasında bizim sınavlarımız olacak. Doğal olarak Kasım ayının ikinci haftasında sınav sonuçlarımız açıklanmış olacak. Sınıf rehber öğretmenleri örneğin Kasım ayının ikinci haftasında akademik başarısı düşük öğrencilerin tespiti deyip bu konuda bir rehberlik faaliyeti yürütebilir. Ara tatilden sonra ise akademik başarısı düşük öğrencilerin velileri ile görüşme deyip bu şekilde bir rehberlik faaliyeti yürütebilir. Bu faaliyetleri yürütmek için haftalık 40 dakikasını ayıracağı bir rehberlik dersinin olmasına gerek yok. Okulun dışında dersten bağımsız olarak bu rehberlik faaliyetlerini gerçekleştirebilir. Yine aynı şekilde her aya, örneğin Aralık ayına, her ayın başına devamsızlık takibi yazabilir öğretmenimiz. Ya da devamsızlık takibinden sonraki hafta devamsızlığı 4 günü geçen öğrencilerle, öğrencilerin velileri ile görüşme gerçekleştirebilir. Bu şekilde 5, 6, 7. sınıf öğretmenlerine rehberlik faaliyeti planlarına eklemelerini isteyebilir ve bu şekilde planınız uygulanabilir, verimli ve işlevsel hale gelmiş olur. Ancak bu faaliyetlerin yerine kazanım yazarsanız kazanımları işleyeceği sınıf rehber öğretmeninin bir ders saati olmadığı için doğal olarak planınız uygulanabilir olmayacaktır ve işlevsiz olacaktır. Ancak tekrar söylüyorum, az önce de söylediğim gibi bu konu muallakta olan bir durum ve çeşitli ramlar tarafından farklı değerlendirip farklı bilgilendirmeler yapılıyor. O yüzden 5, 6 ve 7. sınıf rehberlik planlarına kazanım da yazabilirsiniz, faaliyet de yazabilirsiniz. Bu tamamen sınıf rehber öğretmeni ve sizin yönlendirmeniz ya da tercihiniz doğrultusunda olacak bir şeydir. Benim şahsi tercihim kazanım yerine rehberlik faaliyetinin yazılmasıdır. Çünkü bu şekilde planların daha uygulanabilir ve işlevsel olduğunu düşünüyorum. Ancak faaliyet de yazsanız, kazanım da yazsanız yanlış olacak bir durumun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 3 senedir ben faaliyet yaparak ilerliyorum ve derslerin ilk kalktığı yıl İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile görüşmemizde bu şekilde faaliyetlerin yazılabileceğini bize söylemişlerdi. Ben o günden itibaren rehberlik dersi olmayan tüm sınıflarda kazanım yerine rehberlik faaliyeti yazıyorum. Ama siz böyle bir şey yapmak istemiyorum, ben kazanım yazmak istiyorum sınıf rehber öğretmeniyle derseniz sınıf rehber öğretmenlerinizle müşavirliğiniz sonucunda faaliyet değil, her haftaya yine 8. sınıflarda yaptığımız gibi kazanımda ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sınıf rehberlik planı hakkında neler bilmeliyiz? Sınıf rehberlik planı hakkında sınıf rehber öğretmenlerini nasıl yönlendirmeliyiz? Onlara nasıl müşavirlik etmeliyiz? Bunları işledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.